Nihan simit nerede ya?
Buzlukta kalmamış hayatım.
Hay Allah. Söyleseydin keşke aldırırdık. Canım çektiydi.
Afiyet olsun. Ben çıkıyorum.
Ne o, artık sofraya oturulmuyor mu? Tavır mı yapıyorsun bize? Sen abinden yanasın ya hani.
Tavır falan yapmıyorum baba. Ya önemli bir işim var, çıkmam gerekiyor sadece.
Bu evde herkesin çok önemli işleri var zaten. İki oğlumuzun da umurunda değil bu aile. Neyse ki Tuğçe'miz var, bir tanemiz, kızımız. Kızım gözünü seveyim, sen ortalıktan kaybolma.
Hadi ben kaçtım.
Ozan, babaanne ne zaman geliyor ya? Ha, Daimeyle artık yeterince gıybet etmiştir yani. Evine gelsin bir an önce. Belki iki çift laf eder de havamız değişir.
Abi. Hoş geldin.
Günaydın. Ben de babama simit aldım.
Oğlum otursaydın.
Yok anneciğim sağ ol. Kahvaltı etmek için gelmedim. Öyle nasılsınız diye bir bakmak istedim o kadar.
Yavrum bir iki lokma bir şey.
Tuğçe, şu tayın pekmezi versene.
Vereyim babacığım.
Neyse Ozi gelsene bir seninle bir şey konuşacağım.
Telefonda söyleseydin konuşacağını. Boşa zahmet etmemiş olurdun.
Ne bileyim. Böyle fırından sıcak çıkmış simitleri görünce dayanamazsın diye düşünmüştüm. Size afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hamitciğim yer misin? Oo sıcak sıcak.
İstemem.
Ozan. Abi babam diyor. Bekle bir dakika. Ozan. Oğlum bu restoranı kim aldı senden? Ha? Alanın adı Sinan mıydı?
Restoran mı?
Ozan. Sen kiminle sözleşme imzaladın? Ha? Ya seni kim kapının önüne koydu?
Abi bilmiyorum. Yani restoranın sahibinin kim olduğunu bilmiyorum. Ama bu işlere aracılık eden bir avukat vardı. Adı Sinan.
Sinan. Tam tahmin ettiğim gibi.
Tamam. Tamam Sinan. Ben ararım seni. Bir an önce bu restorandan kurtulmamız lazım.
Abi ne tam tahmin ettiğin gibi söylesene bir.
Ozan, Kadriye yengem Sinan diye bir adamla konuştu. Restorandan falan bahsettiler. O restoran kesinlikle senin restoran.
Ne?
Bana bütün bu oyunları yengem mi oynamış? Ben şimdi onu var ya.
Oğlum bir dur. Ne yapıyorsun Ozan? Sakin. Sen bu işi bana bırak. Ben bunu bir ispatlayayım. Sonra ne istiyorsan yap, tamam mı?
Tamam beraber gidelim, hadi gidelim.
Ozan bir dur. Bir sakin ol oğlum. Dikkat çekmeyelim. Sen bu işi bana bırak. Hı? Sen Kumru'yla ne yaptın? Nasıl aranız?
Aramız kötü şu anda. Yani ben yine seni dinlemedim. Aptalca şeyler yaptım. Kızı suçladım, yok yere günahını aldım. Ama merak etme, bugün her şey ortaya çıkacak.
Sen de sonra gidip hatanı telafi edeceksin değil mi? Gönlünü alacaksın. Söz mü?
Söz. Abi bana bu oyunları oynayan yengemse babamlar gerçeği görür. Mehmet'in değil senin yanında olurlar. Ayda ile seni affederler.
Ben gerçekler ortaya çıksın başka hiçbir şey istemiyorum Ozi. Bu aile görünümündeki düşmanlardan çok sıkıldım. Hepsi kardeşimle bunu yaptılarsa hesabını ödeyecekler.
O zaman bugün gerçeklerin ortaya çıkma günü diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Görüşürüz.
Yavrum, salep yaptım sana, sıcak sıcak iç, iyi gelir. Yeni planın bu mu?
Hı.
Hı.
Nasıl?
Yani ne bileyim ben, sen sonuçta planlamışsın.
Dün Hamit'i gördün. Teoman'a iki tane tokat bile atamadı. Anca bıdı bıdı. Yok siz kardeşsiniz de yok biz aileyiz de. Nihan desen oğlunu affetmeye zaten meyilli. Yarın öbür gün her şeyi unutturur. Teoman'la Ayda'yı iyice içlerine alırlar.
Yok yok, hayır hayır, o kadar kolay değil. Hamit'le Nihan'ın vicdanına oynamaya devam ettikçe o affetme işi imkansız. Böyle böyle onları kafese sokacağız yani. Ama sadece onları değil, Ayda'yı da kafese kapatmamız lazım.
Nasıl olacak o iş?
Sen şu Gülseren'i ara da hemen gelsin.
O kadın beni sattı anne. Gitti Ayda'yı öttü. O kadar tembihledim. Evlendiklerini bana söylediğini onlara söyleme diye. Ama dinlemedi. Allah'tan amcam olayın üzerine fazla gitmedi de kurtardık.
Ama gene de onların evleneceğini o kadından öğrendin işte. Yani eğer o söylememiş olsa, sen nikah salonuna gitmeseydin onlar çoktan evlenmişler.
Mehmet, olaylara çıkarlarının açısından bak. Öfkenin ya da nefretinin değil, çıkarlarının. Ara şu kadını ya hadi gelsin. Aradın mı Gülseren'i?
Aradım. Yine bir cemiyet etkinliğinde miymiş bir şeymiş.
Ha, iyi, güzel.
Anne bunun nesi iyi?
Mehmet, insanları en kolay zaaflarından yakalarsın. Gülseren'i de oradan yakalayacağız.
Anne ne diyorsun Allah aşkına ya?
Efendim Sinan.
Efendim biraz önce geçen hafta restorana teklif verenler aradı. Tekliflerini güncelleyeceklermiş. Bir görüşme ayarladık.
Ha, yangından haberleri var mıymış?
Hayır.
Ya bu restoran başımıza bela oldu. Satıp kurtulmamız lazım. Sen şimdi bunların tekliflerini bir öğren. Ondan sonra beni ara haber ver.
Tamam efendim.
Restorana müşteri çıktı. Elden çıkarmak lazım artık bunu ya. Vallahi yani Teoman benim yaptıklarımı öğrenmeden halledelim bu işi.
Anne ne diyorsun sen ya? Teoman yaptıklarım falan.
Ozan'ın restoranını ben batırdım. Sinan'ı kullanarak restoranı ele geçirdim.
Ne sen ne diyorsun? Bunu nasıl yaparsın? Böyle bir riske nasıl girersin? Ya amcam duyarsa ya Teoman duyarsa?
Ay Mehmet aman uzatma ya. Hırsımdan yaptım. Yani hırsımı almak için yaptım. Neyse tamam şimdi işte müşteri çıkmış. Fırsat varken satarız tamam.
Tamam hemen sat. Hemen çıkar elinden. Yani sen böyle bir riske nasıl girersin hemen? Gülseren gelirse de ben beklerim. Sat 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 sat.
Tamam tamam ama tamam. Aa,
Sadece tamam mı? Anne. Ha? Sen böyle bir şey sadece tamam deyince benim çok inanasım gelmiyor. Mesela böyle arkasından insan ruhunun özünden damıtılmış bir atasözü, bir güzel söz falan yok mu?
çok ayıp.
Hı?
Aa, çok ayıp.
Hı.
Anneyle dalga geçilmez, taş olunur.
Ha? Şimdi tamam oldu.
<laughs>
Buyurun, bu yeni teklifimiz. İnceleyin lütfen.
Milyon mu? Sorma sayıp, bu restoranı neden bu kadar çok istiyorsunuz?
Konumu harika. O civarda, o genişlikte bir başka mekan yok.
Anladım ama o paraya oraya yeni bir apartman diker, altına da istediğiniz genişlikte bir restoran açabilirsiniz.
Bakın siz nasıl emir kuluysanız ben de öyleyim. Patronum orayı istiyor. Benim görevim de bunu size iletmek. Sizden hızlı bir yanıt almam lazım. Eğer patronunuz kabul ediyorsa bir an önce buraya gelmesi ve aramızda hazırlayacağımız sözleşmeye bizzat imza atması lazım.
Tabii, ileteceğim şimdi kendisine.
Efendim Sinan?
Yeni teklifleri öncekinin 2 katı.
Ne? Nasıl? Emin misin?
Evet, hemen hemen satın almak istiyorlar burayı.
Ay aman tamam. Elden çıkaralım tamam hemen hemen. Sen sözleşme mözleşme neyse onları hazırlat.
Hemen bugün ön sözleşme yapıp sizinle de tanışmak istiyorlar.
Tamam tamam hazırlat işte. Ben zaten çıkıyorum şimdi. Hadi görüşürüz.
Tamam. Patronum birazdan geliyor.
Harika. O zaman ben de hemen bankaya haber vereyim, bir an önce işlemlere başlasınlar.
Aa, çok iyi olur. Bu arada izninizle ben bir evrakları toparlayayım geliyorum.
Tabii.
Efendim?
Birazdan geliyor.
Harika. Bu iş bitti. Eğer o restoranı alan sensen, bu oyunları Ozan'a oynayan sensen, işiniz bitti Kadriye Hanım. Buraya kadar.